Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarımızı hızlandırma, temizleme işlemlerini yapacağız. Bunun için yapacağımız işlem, bilgisayarıma sağ tıklayacağız ve bu alandan özellikler seçeneğine geçeceğiz. Açılan pencereden gelişmiş sistem ayarlarına geçiyoruz. Gelişmiş sistem ayarlarından sistem özellikleri penceresi adı altında performans bölümüne geçeceğiz. Standart olarak burada bilgisayarım için en iyi olanı Windows seçsin. Aktif halde gelen bu. Biz bunu en iyi performans için ayarlı olarak değiştireceğiz. Buradaki görsel aktivitelerin tamamını kaldıracağız. Daha sonra uygula ve tamam diyoruz. Bu pencereden çıkıyoruz. Diğer bir yöntem ise bilgisayarıma sağ tıklıyoruz masaüstündeyken. Kişiselleştir seçeneğinden sol tarafta renkler bölümüne geçeceğiz. Ve burada saydamlık efektleri bölümünden bu alanı kapalı hale getireceğiz. Daha önce kapattığım için şu an kapalı. Normal şartlarda standartta bu şekilde. Burayı kapalı hale alıyoruz. Bir de bilgisayarımızda yüklü olarak default olarak gelen yüklü programlar var. Bunlar gereksiz. Ancak kimi zaman bazı kullanıcılar bunların durmasını faydalı bulabiliyor ya da kullanabiliyorlar. Buradaki işlem, bu üçüncü adım tamamen size kalmış. Dilerseniz bu adımı geçebilirsiniz. Ben kısaca buna da değineceğim. Buraya kod bıraktım. Bu kodları şimdiki yapacağımız uygulama üzerinde kullanacağız. Arama bölümünden PowerShell yazıyoruz. Daha sonra sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyeceğiz. Çıkan uyarı olursa evet diyoruz. Evet arkadaşlar, mavi şekilde açılan bir pencere olacak. PowerShell, Windows PowerShell. Word belgesi üzerine düzenlemiş olduğum PowerShell kodları yer alıyor. Uygulamalarda yer alan programların isimleri yer alıyor. Dilediğimizi buradan kaldırabiliriz. Örneğin haritalar, hesap makinesi, kamera, kişiler. Aşağı doğru inersek Paint, OneNote şeklinde uygulamalar devam ediyor. Şimdi buradan yapışkan notları kaldırıyorum. Karşısındaki kod bloğunu seçiyorum ve buradan kopyala diyeceğim. Daha sonra PowerShell penceresine sağ tıklamaya çalıştığımda otomatik olarak kod bloğunu kopyalayıp yapıştırıyor. Enter diyoruz ve şu anda uygulamayı sildik. Dediğim gibi arkadaşlar, yanlış yaparım ya da bir problem olur, bilgisayarımda bir sıkıntı çıkar diye düşünüyorsanız bu adımı geçebilirsiniz. Buradaki kod bloğunu videonun açıklamalar bölümüne bırakacağım.
Diğer bir yöntem ise disk temizleme. Arama bölümüne disk temizleme diyoruz. Ve açılan pencerede C yerel diskimiz seçili haldeyken tamam diyoruz. Bakın burada birden fazla seçenekler var. Burada geçici dosyalar, geri dönüşüm kutusu, teslim iyileştirme dosyaları şeklinde seçenekleri görebiliyorsunuz. Dilerseniz buradaki tiklerin tamamını seçili hale getirebilirsiniz. Yalnız şunu belirteyim. Örneğin geçici dosyalar, geri dönüşüm kutusu gibi dosyalar içeriklerini tamamen sileceği için eğer geri dönüşüm kutusu içerisinde size lazım olan bir dosya, resim, herhangi bir belge varsa buradaki seçimi aktif hale getirmeyin. Dolayısıyla verinizi kaybedebilirsiniz. Öncelikle uyarımı yapayım. Daha sonra tamam diyeceğiz ve karşıdan yüklenen programlar dahil olmak üzere geçici internet dosyaları ve benzeri uygulamaların gereksiz dosyaların tamamını buradan silebileceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü işlem bu kadar kısaydı. Yaptığımız işlem çok basit. Bunları siz de kendi kişisel bilgisayarınıza uygulayarak bilgisayarı üst düzeyde bir performans artışı sağlayabilirsiniz. Kanalımı yararlı buluyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayınız.